Çalıyorlar yoksa yolda bir tehlike var diye mi çalıyorlar?
Geçit mıntıkaları olduğu için geçitlerin çok olmasından dolayı buralarda çalmak zorunluluğumuz var efendim.
Vallahi önlemlerinizi alın, ben halkı rahatsız ediyorsun kardeşim. Ben söylüyorum, bir vatandaş olarak söylüyorum. Ben vali olarak söylemiyorum.
Efendim şöyle diyeyim ben size.
Sanırım burada yaşayan herkes bundan şikayetçi.
Tam benim evin dibinde. Tam böyle öyle bir vakitte geliyor ki tam gerçekten ciğerlerim sökülüyor gibi oluyor. Hakikaten uyku problemini ciddi anlamda ben yaşıyorum. Çünkü sabah tam 4.30 civarlarında geçiyor. 5'e yani 5'e doğru filan. Böyle o aradaki boşlukta böyle bir kestireyim derken mümkün değil. Tamamen ondan sonra sabah olmadan böyle ayaktayız.
Hemzemin geçit yönetmeliğimiz çıktı bu Demiryolu Serbestleşme Kanunu'yla beraber. Hemzemin geçitlerimizin ortadan kaldırılmasını da biz de istiyoruz. Bölge olarak 75 tane ben bu projelerin hazırlanması için canı gönülden uğraşıyorum. Biraz önce Yaşlıhan'daydık. Bu projelerin yardımcı olduğu sürece biz çıkartmaya çalışıyoruz ama hemzemin geçitler yıllardır biriken sorunlar olarak kangren haline gelmiş durumda. Biz bu hemzemin geçitlerimizi alt üst geçite çevirerek bitirmeyi planlıyoruz.